Yani Afganistan bir batak. Afganistan bildiğiniz bir batak. Tarım dahil toprakları hiçbir şeye müsait değil ve bu halk yıllardır bir de savaşıyor. Bir de bunun üstüne üstlük bunlar çok uzun zamandır savaşıyor. Sokak ortasında kırbaç cezası gibi radikal uygulamalar yaptı doksan dörtten itibaren Kabil'i ele geçiren Taliban ve onun görüntüleri dünya medyasına servis edildiği zaman büyük bir infiale sebep oldu. Hiçbir millet dört milyon göçü, bu Suriyeli olması önemli değil, fark etmez. Nereli olursunuz? dört milyon göçü aldığınızda demografik yapınız kesinlikle bozulur. Bugün rüzgarı ekenler fırtınayı biçiyorlar. Sonra oturup ağlıyorlar. Çünkü bu güçler kontrolünüzden çıktığı zaman artık ne olacağını bilemezsiniz. Burada bir güçlü bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti varsa hiç kimse Musul'un ayağına basamaz. Basmadan düşünün, ödeyeceği bedeli düşünün. Siz ağacın gövdesini kestiğiniz an bu bölgelerde yaşayan hiçbir millet artık güvende değildir.